Arkadaşlar hepinize merhabalar. İkinci kanalda böyle bir içerik çok uzun zamandır görmüyorsunuz. Yanıma kuzenimi aldım. Kendisi böyle Avrupa sunucusunda beş yüz altı yüz puanlarda gezen bir nişancı. Bana destek oynayacak. Ben de Mundo oynayacağım. Ama asıl haberimiz şu. Yarınki yayınımızda, yani bu videoyu izlerken siz ben yayında olurum büyük ihtimal. O videoda ne olacak biliyor musunuz? Ben Yuumi oynayacağım. Zurna yerken o da nişancı oynayıp beni taşıyacak. Karahan bu arada hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Taşımaya çalışacağız diyelim şimdi zurnaya bağlı. Kaç, ne kadar sürüyor?
kırk beş, kırk beş santim zurna, bilmiyorum artık. Taşıman lazım yani. Ha, yetmiş de söyleyebilirim. Dersen ki ben zaten hallederim, yetmiş de söyleriz yani, ona bakarız.
<laughs> Ha geliyorlar galiba.
Editörle karşılıklı editörle karşılıklı zurna yeme yapalım ya.
Tat tat.
Özgür, yiyelim mi seninle karşılıklı zurna?
Yerim abi. Ben yetmiş santim yerim.
Al işte. Büyük seviyorum diyorsun ha.
Evet.
<laughs> At lan hook. Bak en güzel olayı bu. At hook. Hook at. Atsana hook. Bak atamıyor Özgür. Mundo kurum. Bu arada Mundo oynuyorum nişancı. Abi diyeceksiniz ki ne mal adamsın. Hayır abi, mal falan değilim. Şimdi olay şu. Bir tane Avrupa yok N A sunucusunda bir tane adam var, Mundo nişancı oynuyor. İlk item anatema alıyor. Rakibini kanserliyor. E bizim de işimiz kanserlemek. Pink Ward'un yeni Mundo haliyim ben artık. O yüzden bakalım neler yapacağız. Burada bekliyoruz. Karahan yeneriz bence, ne diyorsun?
Tam bizi dö dövebil dövebilirler ama öyle de bir sıkıntı var.
Yo yo yo, nasıl nasıl?
Yok şöyle Amumu ve Q açarsa açmaz büyük ihtimal ama açarsa şayet golem, goleme geçer, golemden bize Q atabilir diyerek vuruyorum.
Yo yo Karahan sen sen boş ver Karahan, onlara çok girme.
Ben Samire'ye vuracağım.
Bitkinliğim hala duruyor.
Ben şunu atayım belki geri çıkar adam. W'm dönecek, W'm dönecek. Çıkacak mı Q? Ona göre flashlayacağım.
Balta geldi.
Tamam ben flashladım galiba. Sana bir şey diyeyim mi? O balta tutsa öldürebilirdik bu arada. Geliyorum.
Hiç sorun değil. Bu arada direkt dalmasan adam kafa atsa öldürmüştük büyük ihtimal ya.
Aa hiç pek
Bende bitkinlik de vardı. Hiç sorun değil ama.
olabilirdi. Bu arada X P kaçırdık ha. İki olmuyoruz. Onlar kaçırdı mı görmedim. Kaçırmış olma ihtimalleri yüksek ama.
Boş ver Karahan, takma o kadar ya.
Oo. iki olmuşsun.
Takma o kadar ya Karahan.
Valla ben yarına antrenman yapıyorum ya burada. Furkan Furkan. Çok iyi.
Ne yapıyor oğlum o? Bu arada bir tık hani Plat Diamond arasında böyle de oynuyoruz.
Ben iki değilim bu arada.
Karahan ölsün diye o oku yedik.
Yo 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 ölmeyeceğim ölmeyeceğim.
Hop bunu da aldık.
Helal.
Gayet güzel. Ne oldu? Mundo oynuyorum niye mal diyenler? Rakip daha mal çıktı ha. Bu arada ciddi söylüyorum. Bunu deneyin. Şimdi diyeceksiniz ki abi böyle şeyler oynuyorsun sonra bizim oyunumuzun ağzına sıçıyorlar. Banlayın abi o zaman. Siz istemiyorsunuz oyununuzda. Deneyecek kişi siz değilsiniz. Banlayın, banlayacaksınız. Yanlış mıyım Karahan?
Direkt atlayacaksın bu. Aynen öyle.
Şimdi peki ilk item direkt anatema mı çizme mi? Çizme alamıyorum zaten. Tamam pardon, benim hatam.
Ben çizme güzel olurdu ama anatemaya...
Alamıyorum. Ründen girdim.
Oo sana bir şey diyeyim mi? Baksana tipe bin üç yüz can. Adam gelince stun yiyecek şimdi.
Heh. Şimdi ben de onu söyleyeceğim. Şimdi mesela arkadaşlar böyle başladınız. Şimdi iki sıfır başladığınız zaman nişancıyla ne olur? Ayağınız kayar, eliniz kayar, bir tarafınız kayar, ölebilirsiniz. Hadi öldür. Nasıl öldüreceğim beni? Öldüremezsin ki.
Öldüremezsin beni.
Tamam ben üç oluyorum. Direkt dümdüz koşsak bence yeneriz.
Bence de yeneriz de. Şöyle minyonları biraz bekletelim ya.
Aa tapta jungle.
Aa tapta.
Tamam.
Bu haberi vermeyecektim bana işte.
Ben W'sunu belki alırım. Oy ne diyorsun sen? Furkan öldürdük. Verdim heal'ı. Bu adam ne yapıyor?
Geldim ona. Oğlum benim çara bakar mısın? Bu ne peki?
Vereceğim vereceğim.
<laughs> Yürü.
Baba tuttum tuttum. Bayıldı.
Ah be.
Aa bir canı kaldı. W'su gelmiş.
Dur dur yenilmezi bitsin dur.
O.
Ben çok kötü oynadım bu fight'ta ya.
Aynen aynen.
Oğlum bitmiyor. Bu adamdan sürekli hasar yiyoruz.
<laughs> Dur dur bitsin bitsin.
Bitmiyor.
E, bit. <laughs>
<laughs>
Ah sektiremedim ya. İyi bitti bu arada tamam.
Tam pasif geliyor benim.
Tamam. Sen yalandan bir Q geldi benden. Tamam. Bu da güzel.
Abi baksana kafaya nasıl vuruyorum baltayı.
Furkan koştun mu bir anda?
Yo yo bekle, wait wait.
Okey.
Bu arada Mundo'yu da çok bilmiyorum yani. İyi bir Mundo mesela daha da iyi oynar yani. Bir de o yönden bakmanız lazım.
Bu ne yaptı Furkan? Ay.
Oy gayet güzel. Oh bir de Demolish var.
Ben yalnız yavaştan kaçar.
Demolish Cennet Mahallesi'ndeki Aliş Karahan, bildin mi onu?
<laughs> Boşa bak.
E, Nick'e bak.
<laughs>
Yani bir zahmet. Bu arada E yeteneği çok fena vuruyor ya bizim.
Ben senin E ne A D falan mı veriyor? Eski Mundo'da A D veriyordu herhalde. Ben hiç oynamadım
Hayır, aynen öyle bir şey. Şimdi bununla mesela vuruyorsun. Minyon ölürse arka tarafa sekiyor falan.
Öyle bir şey.
Bayağı fazla vuruyorsun. Bayağı fazla vuruyorsun yani. Karahan ben biraz bekleyeceğim. Potumu satmak istemiyorum. Bana izleyenler şu an yorum atıyor.
Ben, ben dört.
Yorum atıyorsunuz. Sebebi ne? Ben şu an Anatema'yı rakibe bağladım diyelim. Nasıl öleceğim oğlum? Lan zaten adam bana kaç vuruyor? yüzde otuz hasarını azaltacağız o zaman. Üstüne bitkinliğimiz var. iki binde canım var. E altı levelde ultim var. Yani daha sayayım mı? Geliyorum geliyorum bekle.
Burada burada birisi var. Aa bu adam öldü.
Hayır hayır bekle, ben sizi öldürme ya.
Yok yok. Ya sen sen izle bak nasıl slow oynuyorum ben. Ama sen Evelynn tam eşeksin ya.
Geldim geldim geldim.
Sana bir şey diyeyim mi? Yendik. Şuna vereyim de slow atsın bari. Tuttum ben onları. Tuttum tuttum tuttum. Tamam. Bir tane vergi kili alalım. Ah bulamadık. Attık attık Furkan. Furkan Furkan.
Harbi mi?
Attık attık. Attık. Tamam. Tak.
<laughs> Oğlum ölüyordum lan.
Böyle şeyleri kaçırmayalım ya.
Oğlum tamam da kule artık çok vuruyor ya. Burada bekleyelim mi? Gel gel gel.
Var ya yemin ederim onu diyecektim de onun da gelmesi lazım ama. Gel buraya.
Abi.
Aa kata geldi kata geldi Furkan. Bubble'ladım bubble'ladım. Ah altı oldu adam.
Ya Evelynn ama ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Gelse keserdik. Oğlum bak şuraya. Sen tam bir eş. Kör.
Eşkör. Güzel.
Ee,
Ultim geldi. Oo. Adamın yaptığı harekete bak.
Ne diyorsun sen? Ah be.
Yok artık. E ben burayı freezelersem ne olacak şimdi? Madem sen ölmeyi tercih ettin. Bu arada adamda daha tırpan var. Ben, bende anatema var.
Aslında biraz kırpsaydık da şuraya mı geçseydik ya Furkan tekrardan?
<laughs> Yok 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 yok. Bak bu da bir kanser şeyidir Karahan.
Aha bir şey buldum.
Bana hep yazıyorlar abi Gold Elo'da lane freeze diyorlar diye.
<laughs>
Şimdi bir tık kırpma işlemini gerçekleştirelim. Berber misali. Bu arada geldikleri an bence üstlerine koşabiliriz ya. Güzel de kırptık zaten.
Neden anatema Furkan'ım? Neden ilk erken oyun var?
Abi neden anatema? Zaten alt koridor geç bitiyor ya. Basıyorsun abi adama karşı dikeriye.
Evet.
Direkt olarak erken oyunda yani bu, bu dakikalarda falan ölmen imkansız oluyor. Bir de anatema zaten Mundo'ya bayağı kullanılan bir eşyaydı. Hani şey döneminde falan. Çıkalım bir tık. Öldün mü sen?
Yok yok sorun yok, sorun yok. Sorun var. Hayır.
Tamam, bu öldü.
Verdim. Bu da bayıldı galiba. Ay ay ay.
Evet, görüyorsunuz Mundo'yla <laughs> rakipleri direkt olarak çok rahat bir şekilde. Bak Karahan, E'yi vurdum tık. Benim dosya arkaya gitti, gördün mü?
Ben senin o Q'un sanıyorum bu arada.
Bak bu Mundo'yu görünce hep aklıma ne geliyor biliyor musun? Fıs fıs İsmail. Dosyaları çağırıyor diyor, bildin mi?
Yasemin Hanım, e, şu eski dosyaları bir al gel de şirketimizin geçmişini bir inceleyelim de.
Orada çalışan...
Bildim bildim. Ama bunu direkt yirmi beşten aşağı kimse bilemez.
<laughs> Aynen. Fıs fıs İsmail. Bu, bu iş adamı Mundo hep fıs fıs. Keşke bir fıs fıs yapsalar da bir sıksa. Aha! Sen hayırdır oğlum? Did you see my damage? Oğlum bakar mısın?
Vallahi adam az daha döndürüyordu.
Çok saçma. Çok saçma abi bak. Şimdi bak Karahan, bu olay ne biliyor musun? Of bak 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 bak. Kafa atıyorum.
O, o ne? <laughs> Bu yalnız şeye benzemiyor mu?
<laughs>
SmackDown'da <laughs> çanta vardı.
C M Punk o çanta için neler yaptı Karahan.
Aynen aynen. Hayır. Şöyle yapsak. Berbat bir bubble. Heal'ım dönüyor, heal'ım dönüyor.
Oy, yine ölmedik.
Aa, ölmeye yakın bile değil. Eyvah.
Sen öldün, sen öldün.
Ölmedim, ölmedim. Bak. Furkan.
Oy çanta fıs fıs İsmail.
Oynadık. Flash atacak bana o.
Oğlum bu hasar ne peki?
Flash atacak o bana.
Bu hasar kim? Şu ikisini repleyin yazıyor. <laughs> Repleyin. Adamların yapacağı bir şey yok kardeş. Mundo üniversite sınavını mükemmel geçti Karahan. Ben base atayım.
Atacaktım base'i. iki bin altın varmış bende bu arada.
Adamlar bilerek beslemedi. Biz iyi oynadık. Şöyle yazalım. Bu en kritik <laughs> cümlelerden bir tanesi.
İyice tilt olsun. <laughs>
Arkadaşlar yok kanka bilerek bu. Yok kanka değil. <laughs> Ben izledim bunları. <laughs> Adam Mundo'nun pasifini bilmiyor kanka. Ha geldim.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Oh.
Ah.
Yalnız.
<laughs>
Şu an bu mundo mesela bak Karahan. Olay ne biliyor musun? Ben bazı maçlar F F atılır. Tamam mı? F F niye atılır genelde? Artık geri dönme şansın yoktur.
A- acını sonlandırmak için.
İşte bu maç onlardan biri. Niye biliyor musun? Bak bu mundo nasıl ölecek? Bak A D carry kasar, bir şekilde yakalarsın, tek atarsın falan.
İmkanı yok.
Ama Mundo'yu nasıl öldüreceksin?
Ha bir de A D carry Samira. Öyle de bir şey var.
He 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 he. Vayne olsa tamam diyeceğim. Vayne banladık.
Aynen Vayne falan olsa, Kraken'li bir şey olsa gene bir ihtimal. Gene ölmez de.
Buradan çıkalım mı bir tık? Şu an mesela Samira'daki şeyi değiştirip Katarina'ya basabilirim. Ne diyorsun?
Bence direkt öyle yap. Adam sıfır sekiz sıfır zaten.
Harika bir bubble.
Oho. Ha, tamam da adamın re- <laughs> refleksine buradan hiçbir şey demeyeceğiz mi?
Ee, ben nasıl öleceğim?
Verdim verdim.
Ben nasıl öleceğim? Tell me. Tell me something.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben nasıl <laughs> öleceğim? Bu ne? O çok saçma ya. İyi ki o videoyu izlemişim ya.
Bak on beş olduğu gibi F F'e basacaklar ya büyük ihtimal.
E zaten bir zahmet.
Bak burada mesela sen olsan burada A D carry Caitlyn falan basmazlar. Adamların gururu burada gidiyor direkt. İncindi. Tık. Sen bir tane versin.
Tabi bir de şimdi bak A D carry Caitlyn olsan dediğin gibi adamın sinir olacağı bir şey kalmıyor ama şu an eli ayağı titriyor adamın.
Aynen.
Geç arkama.
<laughs> Aynen o.
Arkama geç.
Hiçbir şey olmaz.
<laughs> Ya siz hayırdır oğlum?
Döndük döndük. Dönmedik mi?
Döndük döndük oğlum. Ayıp ediyorsun.
Oo. Onun ultisi var.
Öldüm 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 öldüm.
Ölmezsin ölmez. <laughs> Hayır.
Öldürdüm onu. Oğlum ölmüyorum. Heh.
Ah be. O mantıka bak.
Olsun olsun. Olsun. Hiç fena değil. Bir ufak bir büyü direnci eşyası alabilir miyim oradan? Acaba? Teşekkürler.
Ne al? Force of Nature olabilir aslında. Ona mı gidiyorsun?
Ruh gömleği alıyorum ama
Aynen o da mantıklı gerçi.
yerdeki şeyleri toplamıyorum Karahan.
Ne veriyor ki o?
Pasifleri.
Vallahi hiç bilmiyorum ben ya.
Ekstra can veriyor.
Ekstra can.
Ve o pasif tekrar geliyor.
Ha bu Zac pasifi gibi.
Bak şimdi C C yedin.
Zac pasifi gibi.
Aynen C C yedin. Yerdekini aldın. Yine pasifin oluyor.
Tamam.
Yine C C yemiyorsun.
Ha.
Bu arada eşya dizilimimde ufak tefek yanlışlıklar olabilir. Daha yeni deniyoruz arkadaşlar. Sövmeyin yani.
Bence var ya bizim bir de botun bitmesi lazımmış ya Furkan. Sen botun bitse tutamazlar seni.
Ama şey ya, hangi botu alacağım konusunda kararsız olduğum için Merkür alacağım büyük ihtimal ama.
Yok M R ya. Verdim. Bence koştuk. Ya senin çanta C C'ye girmiyor herhalde ha.
Üf.
Hayır.
Tık. Aa!
Öl.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Oğlum baksana çantaya ya. Çok vuruyor çanta şu an. Bak şimdi Karahan, böyle geliyorsun. E'yi vurdun mu arkaya da vuruyor, anladın mı?
Tek Q'un, Q'nu atsana bir de. Ha, bu da Q.
Q bu.
Hiçbir fark yok biliyor musun?
Bak E bu. Hop.
Ha şekli değişik.
Minyon ölmeden gitmiyor ama arkaya, öyle düşün.
Bu ne yapıyor?
Sen arkada bir dur bakayım.
Vallahi ben tek yedim.
Bak aldım pasifi. Ha. beş burada flash'ı olmasa bunun kazanmıştık bu arada orayı. Bakalım hasarlara.
Büyük ihtimal, büyük ihtimal.
Hiç sıkıntı değil ama. Onu da ben belirtmek istiyorum ayrıca. Niye sıkıntı değil? Hani bir ve beş yapıyoruz direkt. Bu arada savaş süresi otuz saniye Karahan.
otuz saniye mi?
Evet. Bu arada ben şu an böyle Katarina'ya karşı çok güçlüyüm. Ama böyle genel herkese karşı o kadar çok güçlü değilim aslında. Aldığım eşyalar olarak. Anatema'yı attığım kişi bana hiç hasar vuramıyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Amumu'ya bile atsam Anatema'yı daha iyi galiba.
Yani katada ilah sindiren falan var aslında. Katada dursa daha güzel olur.
Ben Kata'yı attım ama
Bir de D P S'i daha yüksek.
Evelynn çok eğlenceli Enonuz yazmış.
<laughs>
Ben biraz daha tank olacağımı düşünüyordum. Ya bu Türkiye sunucusunda neden herkes Smurf tribinde ya?
Kimse kendi elosunda değil değil mi? Bir en aşağı dört, dört <laughs> gibi yukarıda herkes.
Evet hayır bak. Bak en büyük olay ne biliyor musun? Adam mesela Silver üç kendi hesabı. Silver dört akonta girince Smurf yazıyor. Anladın mı onu?
Anladım anladım.
Ya mevzu ondan başlıyor yani. Bu arada az... Oha!
Sen bana her zaman etten duvar ol da Furkan. Onu bayıltmasınlar beni.
Sen öldün Karahan.
Oha. Oğlum ne oluyor? Ama gitmeden bubble'ımı attım.
Tek yedi lan adam. Oğlum bu ne? Bak bak Karahan. Ee?
E, can doluyor sanki Samira ultisinde.
<laughs> Abi acayip zevkli çar ya. Oğlum Samira'nın iteme bak. İlk item Dominik <laughs> almış adam. <laughs> Karan. Adamın iteme bak.
Ben sana, <laughs> sana bir şey diyeyim mi? En son bunu eski böyle Last Whisper vardı, son fısıltı mavi renkli. En son o zaman gördüm.
Evet.
<laughs>
Abi olaya gel. <laughs> Abi. <laughs> Lan hiç güleceğim yoktu ya. Aha.
Aha geldim geldim geldim. Geldim. Bu ne yapıyor? Bu ne? <laughs>
<laughs> O çılgın ya.
Verdim galiba. Ah be. Oha bu adam ne ya böyle?
Oğlum dur geçtim önüne.
Tuttum tuttum tuttum. Furkan Furkan Furkan.
Koruyorum koruyorum koruyorum.
Şöyle bir heal atayım şuna. Bir dodge, şöyle bir bubble.
Adam, adam ölmüyor sanki.
Oğlum o kadar hasarımız yok yani.
<laughs> Yok yok, Zed'imiz Zed vurmuyor bizim. Onda da bir sıkıntı var.
Ama Seju da tank oğlum, baksana Seju'ya.
Oo, bu adam Fed'miş bu arada.
Oğlum Samira'ya var ya o kadar üzülüyorum ki şu an yani. Çok garip hissediyorum lan Karahan. Samira'nın itemleri görünce.
Vallahi bak böyle bir şey çok senelerdir görmüyorum ya bu arada. Senelerdir görmüyorum. Yani adam ilk eşya Dominik Efendi'nin hürmetleri almış.
<laughs> Adam hürmetler mi demiş yani.
Hürmetler efendim demiş.
Mesela Nautilus'un botunu hakkında ne düşünüyorsun?
Ne almış? Ha. Adam daha hızlı ölüyor herhalde.
Garip.
Anlamadım ki. O supportların şeyi var ya, en hızlı şekilde onlar koşmalı. <laughs> O, o trip var. Bence o yüzden almış.
Ya bir de bu koridorda yenilince ya, ya da onu alıyorsan o zaman hiç koridora gelme mesela, anladın mı? İmdat.
Koşuyorum. Koşuyorum. İmdat derken adamlar için geliyorum geliyorum. Furkan verdim verdim verdim. Ay. Sen de. <laughs>
Geliyorum. Oğlum canım. Oğlum oha. Dakika yirmide dört buçuk K canım var.
Furkan ona dive'ladık ya.
Samira gelsene bir vur. Allah aşkına bir vursana Samira. yüz vuruyor oğlum adam. Daha şey bağlı değil onda. Karahan. <laughs>
Ama Dominik var ya, o yüzden vuruyor. Normalde hayatta vuramaz bak.
Aynen aynen. <laughs> iki yüz elli can. Aha.
Yo, öldürdük ya. <laughs> Adam yüz gold veriyor.
elli gold veriyor.
<laughs>
Büyük minyonla aynı gold veriyor adam. Bu arada Seju daha çok vuruyor büyük ihtimal. Geç arkama, geç arkama.
Ben kışkırtmaya çalışıyorum ya adamları. Mesela. Eyvah. Ben bayağı bir gerideyeceğim. Geleceğim seni almaya Furkan. Sen ölmezsin. Geldim. Geldi geldi, ulti geldi. Heal beni, heal beni, heal beni.
Bir çıkıyorum geri geleceğim. Bir çıkıyorum geri geleceğim.
Furkan gel. <laughs>
Bekle geri geleceğim. Hop selamun aleyküm.
Aha.
Hadi bakayım öldür beni. Yo yo yo. Sıçtığın yere kadar kovalayacağım seni. Öyle bir şansın yok Seju. Yukarı atlayacak o. Bu arada ultim varken ölümsüzüm ya direkt.
Adamlar bizim şifreyi çözdü ya. Gelip beni ayıklıyorlar ya böyle. Hamsi kılçık ayırır gibi.
İşte bak direkt Yuumi Yuumi aslında ya. Hani Yuumi olsa imkanı yok yani.
Evet evet. Yumi çok daha iyi olurmuş.
Ama Yuumi'yi zurnaya saklıyoruz. Bu arada arkadaşlar hemen şey yapmadan da söyleyelim bir saniye. Şurada bir kapışalım. Öldük zaten.
Tamam, öldük. Hemen bizim Magina'nın yani Karahan'ın da kanalını aşağıya link olarak bırakacağım. Oradan takip edersiniz. Kendisi benim dayı oğlu olur. O da YouTube'a başladı. Ailecek. Ne ailesiydi, bir şey ailesi <laughs> olacağız.
<laughs>
<laughs> Herkesi YouTube'a başlatıyoruz. Neydi onların adı ya? Hatırlıyor musun sen?
Ama hatırlamıyorum.
Bizim Özgür Banko biliyordur. Yazar buraya, editler. Banko biliyordur. Öyle boş şeylere bayılır o.
Ben seni şurada direkt bekliyorum. Kulenin orada bak. Direkt bekliyorum. Açılmıyorum bile.
Bitirek sıkıldım, dışarı çıkacağım. Adamın bitirme sebebine bak. Peki mouse klavye bıraksam, otomatik saldırıya bıraksam, Katarina ile Samira mı öldürür ben mi? Hiçbir şey basmayacağım. Ama onlar da kaçmayacak.
Ya da hmm, kim öldürür? Onlar da mı otomatik saldırı?
Onlar her şeyi <laughs> yapabiliyor.
Bence sen ölürsün de çok geç ölürsün bence.
Ama kaçamıyorlar yani. Hayır ama kaçamıyor, kayıtlayamıyorlar.
Vallahi bilemedim ya. Conqueror var ya bir de adamda ilah sindiren.
Bence öldürür yani.
O katılı sanki. Ama öldüremeyebilirler bilmiyorum.
Bence öldürme ihtimalleri yok. Oğlum bu kadar itemle ben öleceksem niye aldım ki bu itemleri? Geri vereyim.
Ama ben birinin kokusunu aldım şuralarda. Yardım yolu. Yardım yardım yardım. Lan Sergio bak ya. Salmıyor ki beni. Valla Furkan adam beni salmıyor.
Oğlum şuna bak, şuna şuna.
Geliyorum yanına. Geldim. Arka. Abi baksana şuna. Uh, oğlum ne kadar fazla vuruyor adam. Vallahi Furkan beni ayıkladılar.
Sıkıntı yok, daha ultim var benim. Bu ne? <laughs> Oğlum bu ne salakça bir şey. <laughs> Daha ultim var. Abi Samira nasıl ilk item Dominik almışsın? Nasıl laf edebiliyorsun? Bak yakmayı öldürürüm Samira'yı, ne diyorsun?
Onu zaten öldürürsün. Yalnız Samire işleri değiştiriyor orada. Adam harbi çok az vuruyor ya.
Daha bir de exhaust var. Bu arada Karahan, bunu adam yapan adam master seviyesinde yapıyor, biliyor musun?
Adam solo queue oynuyor bir de ha. Duo da gitmiyor.
Aynen. Evet, böyle garip ikilileriniz varsa arkadaşlar gönderirsiniz bize, yaparız. Ama yayında olmayı unutmayın. Zurna yerken Yuumi oynayacağım. Ee, Karahan'la beraber, haberiniz olsun. Seviliyorsunuz, cansınız.